Selam yoldaşlar. Ne yapıyorsunuz? Muhteremler, nasıl gidiyor? Sakalları kestirdik bugün biraz. Daha eskiye göre daha iyi oldu. Çok kısalmasını istemiyorum zaten. Havalar da bayağı bir soğudu görüyorsunuz. Bu var. Bunun altında bir de kazak var. Yani çok kalın bir kazak değil ama sonuçta kazak. Geldik bilekliğimizi satmaya. Yağmur durdu. Bir saat falan oldu. Hatta ablamız bakın yerleri süpürüyor. Görüyorsunuz. O yere seriyor. Onlar şey falan satıyorlar. Tişört, Brezilyalı tişört satıyorlar. O Brezilyalı tişörtler iyi gidiyor. Onlardan satıyorlar. Onun için yerleri süpürüyor. Süpürdükçe daha hızlı kuruyor. Dikkat bakar oğlu da karşı yanında yani açmışlar zaten tezgahı. Böyle. Ben de bugün buraya geldim şu anda. Ben eskiden de buradaydım zaten. Burada açıyordum yani. Şimdi buraya geldim yine. Bugün de burada açacağım. Burada deneyeceğim. Diğer taraf biraz bilmiyorum. Biraz yavaş gidiyor. Belki yerdendir dolayı diyorum yani orada. Yani burada daha iyi olabilir belki. Deneyeceğim bugün. Ona göre duruma bakacağız artık. Ve diyorum acaba hani şöyle buralar bayağı bir havalar soğumaya başladı artık. Sıktı yani, psikolojimi de bozdu benim. Bu yağmurlar, çamurlar. Diyorum acaba şöyle bir hafta 10 gün sonra buralar artık daha da soğumaya başlayacak yani. Bir hafta 10 gün sonra acaba yavaş yavaş bir tura mı çıksam böyle? Hani ince ince, ufak ufak. Öyle bir düşüncem var. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Siz ne söylersiniz? Bir 10 gün sonra falan çıkayım diyorum. Niye 10 gün sonra derseniz 10 gün sonra benim kira günüm doluyor. Daha fazla hani şey yapmayayım diye. Zaten burada yapacak bir şey de yok. Çıkayım diye düşünüyorum. Yaklaşık bir 10 gün sonra herhalde. Tam bilmiyorum da ortalama öyle yani. Gideyim diye düşünüyorum. Böyle yukarılarda sıcak taraflara doğru. Bir öyle bir şeyler aklımdan geçiyor. Net değil. Dediğim gibi %90 değil yani. Şey %100 değil. %90 falan, %80 öyle diyelim. Durum ne gösterir tabii bilmiyoruz. Şu bir hafta 10 günde güzel işler olursa. Şimdi bugün burayı deneyeceğim. Yarın daha başka bir yeri deneyeceğim. Neresi diyecekseniz sahil değil bu sefer arkadaşlar. Sahili denemeyeceğim. Şehrin içerisini deneyeceğim yani. Şehrin içinde kuracağım tezgahı. Şehrin içerisinde deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak orada. Çünkü havalar soğuk. İnsanlar uzun kollu giyiyorlar ya. Bilekliğe falan pek rağbet olmuyor yani açıkçası. Bir de bizde çeşit yok. Bu kristal yapıyoruz. Kristaller pek gitmiyor burada. Kristal bileklik satanlar olduğu için pek gitmiyor. Aynı şeyler olduğu için daha doğrusu pek gitmiyor. Farklı değil. Farklıları da yok burada. İmkanlar yok yani farklıyı alacak. O yüzden İmkanlar yok derken maddi olarak imkansızlık demiyorum yani. Maddi olarak da olsa şey de olsa adı neydi? Malzemeler de olsa hep aynı malzemeler. Farklı bir şey yok yani. Aynı şeyleri satmak zorundasın. Aynı ürünleri yapmak zorundasın. Farklı bir malzeme yok burada yani. O yüzden ben de diyorum bir yola revan mı olayım, ne yapayım gene. Zaten benim her zaman öyle bir düşüncem var biliyorsunuz. Yola çıkayım diyorum. Kervan yolda mı dizilir diyorum acaba hani. Kervan yolda dizilir diyorlar ya. Kervanı yolda mı dizelim acaba bilmiyorum yani. Öyle bir kararsız kaldım dedim bir size sorayım, bir sizle görüşeyim. Bir sizin düşüncelerinizi alayım, fikirlerinizi alayım. Mısır demeyin arkadaşlar, bileğimden dolayı benim mısırı yapma şansım yok şu anda. Gerçekten olsa zaten ben hani gider mısır da yaparım. Sorun değil yani, ne iş yaptım ben hani mısır yapmışım, şu yapmışım, bu yapmışım önemli değil, yaparım yani. Biliyorsunuz ki yaptım da. Ama bileğim sorun. O yüzden mısır demeyin. Evet. Bazı arkadaşlar anlamamakta veya oraya atlıyorlar, anlamamakta ısrar ediyorlar veya atlayarak izledikleri için görmüyorlar. Mısır işi falan diyorlar. Olmuyor yani, bileğim var arkadaşlar. Bu sefer bileğimi normal hiçbir şeyde kullanamayacağım. İyice gidecek yani. Sol bileğimde sıkıntı var. Sol bileğim. O yüzden mısır işi demeyelim. Ama farklı bir önerileriniz varsa tabii ki değerlendirebiliriz yani. Bunları düşünürüz. Konuşuruz. Ama havaları görüyorsunuz. Hep böyle her gün her gün artık iyice psikolojimizi bozdu yani bu havalar. Soğuklardan zaten nefret ediyorum. Diyeceksiniz ki çok mu soğuk? Aslına bakarsanız şu anda hava şu karşıda gösteriyor. Siz görmezsiniz de ben göreyim. Şu anda saat yazıyor. Şey geldiği zaman bakayım size söyleyeyim. 22 20 22'ymiş bakın, 22 derece. Ama bir soğukluk var. Hem denizden esen rüzgar var, hem nemden dolayı mı soğukluktur bilmiyorum. Bir soğukluk var. Maalesef soğuk yani hava. Durumlar böyle böyle düşünüyorum ben. Aklıma geldikçe yine size de söylerim. Sizin de düşünceleriniz, fikirleriniz, önerileriniz varsa onları da dinlerim. Arada bir söyleyeyim yani, böyle hatırlatayım. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Bizi her türlü platformdan desteklerseniz mutlu olurum. Böyle bizde. Ben yine şimdi biraz çalışmaya çalışayım. Bir kahve gelsin, sıcak bir kahve içelim belki inşallah. Yine haberleşiriz. Yine çekeceğim yani, görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben diyebilirsiniz, bunu söylemeyi de unuttum. Ya çık gez git ne güzel dersiniz. Doğru, güzel, gezmek güzel ama gezdiğim gittiğim yerlerde benim tek düşündüğüm şey bileklik satılacak mı? Hani diyeceksiniz ki belki burada da kış, yağmur, çamur ama haklısınız evet. Ama en azından hani bir günlük harçlığımız çıkıyor.
O sorun var. Yani burada öyle böyle günlük harçlığımız bazen az oluyor, bazen çok oluyor. Karnımız doyuyor çok şükür yani. Şöyle sahili göstereyim. Copacabana sahili arkadaşlar. Kimse yok tabii ki. Hava sabahtan beri yağmur olduğu için. Yani böyle bir sorun var. Şu ablamız da terere yapıyor. Yani saç örgüsü falan yapıyor. Beni düşündüren bu yani. Gittiğim yerlerde 3-5 harçlığımızın çıkacağını bilsem, yani her gün 3-5 karnımızın doyacağını, harçlığımızın çıkacağını bilsem, emin olsam, inanın hiç düşünmem, bugün akşamdan giderim. Hatta şimdi kapatır giderim yani, öyle diyeyim. Ama bu beni korkutuyor yani. Şimdi gidersek bir de iş olmazsa, hani harçlığımız da çıkmazsa bu sefer sıkıntı olur, büyük olur yani. O yüzden ince eleyip sık dokuyorum. Yoksa inanın hiç düşünmem yani, çeker giderim, sıkıntı yok. Şeyden dolayı demiyorum ha, şu sahilde yatsan ne olur, otelde kalayım, hostelde kalayım derdim yok yani. Sıkıntı yok, her yerde yatar kalkarız. Sıkıntı yok ondan yana. Ama sonuçta bir günlük ihtiyaç var. Yemekti, şuydu, buydu. Onu düşünüyorum yani, onun için hani satış olsa 3-5 ya da bir Fatih Altaylı olsak, biliyorsunuz Fatih Altaylı izliyor musunuz bilmiyorum da, adam, sponsorlar adama sıraya giriyor ya. Haklıdır tabii ki, adamın kanalı milyon milyon izleniyor. Yani bizim de öyle bir sponsorumuz olsa biner biner gideriz. Çıkar gideriz, gezer gideriz. Yani neyse, Tangolis abimizin dediği gibi izleyin biraz siz de, yapın bir şeyler. Hani şöyle bir 8-10 bin yapalım. 20 bin olsun, neyse, yavaş yavaş tabii ki de. Biz de rahat ederiz. YouTube parası diyenler olabilir yani. YouTube parası geliyor diyenler olabilir. Bu ay bana YouTube'dan para gelmeyecek arkadaşlar. Video yüklemedim biliyorsunuz ki gelen de zaten aylık aylık geliyor. Hani günlük de gelmiyor ki. Ben hani gittiğim zaman günlük harçlığım oradan karşılayayım YouTube'dan, işte bugün diyelim ki 30 geldi, yarın 20 geldi, öbür gün 10 geldi. Eyvallah, ama yok yani YouTube'dan da aylık geliyor. YouTube'dan ayın 20'si ile 26'sı arasında geliyor arkadaşlar para. O yüzden öyle bir şey de olmaz yani. Zaten bu ay da gelmeyecek dediğim gibi, hani bu ay dediğim ne? Hangi aydayız? Nisan'dayız galiba. Mayıs'ın 20'si ta Haziran'ın 20'sine kadar YouTube'dan para gelmeyecek. Onu da öyle atlamış oluyoruz. Yani bunları düşünüyorum açıkçası. Yani kısaca Haziran'ın 20'sine 50 gün var. 50 gün boyunca maalesef para gelmeyeceği için böyle oluyor. Oi.
Oi, quanto tá? As pulseiras?
Uma 15, dois por 25 para você. Prova, não tem problema.
2 por 25.
Sim?
2 por 25.
Sim? Barato, né?
É, se um é 15, né?
Şimdi o kızlara iki tane sattım da videoda gördünüz, o mavili kız vardı bir tane, iki tane sekerek yürüyordu, gördünüz mü bilmiyorum, bacağına dövme yaptırmıştı. Onlara iki tane sattım. Bayağı uzakta oturuyorlarmış, tatile gelmişler buraya. Amazon tarafında oturuyorlarmış. Amazon tarafında bir şehir var, orada oturuyorlarmış. Bayağı bir uzak. Orası diyor çok sıcak diyor. Geldik ama burası soğuk diyor yani. Dedim valla burası da soğuk maalesef işte. İki tane de aldılar. Öyle yerini de söyle yani, orada oturuyoruz falan dediler. Ben dedim tatile falan gitmeyi düşünüyorum falan işte. Biraz öyle sohbet muhabbet. Neyse ki bir siftah ettik şükür. Yani dediğim gibi arkadaşlar, sorun hani yolda acaba satar mıyım satamaz mıyım? Kıza dedim hatta hani dedim oralarda hani satabilir miyiz satamaz mıyız? Valla bilmiyorum dedi yani, hiç orada bilmiyor yani, böyle şey yapmadığım için bilemiyorum dedi. Kız da bir şey söyleyemedi. Satılır satılmaz bilmiyorum dedim, o tarafa gelirsek bayağı bir uzun ama yani yol bayağı bir uzak. Bir hafta buradalarmış onlar da işte, bir hafta sonra gideceğiz diyor. Durum böyle. Çekecektim aslında video onlarla, dedim boş ver gerek yok. Böyle çok denk geliyor yani aslında hani. Denk geliyor derken yanlış anlaşılmasın. Buranın insanları sıcakkanlılar yani, sohbet ediyorlar böyle. Hani videoda çekeyim yok desen yok demiyorlar, demezler de. Ha ben yapmıyorum yani. Belki yapsam izlenmeler de artabilir ama yapmıyorum. Neyse bir başlangıç yapmış olduk. Havanın şurasını gördünüz mü bilmiyorum. Bakın şurası görüyorsunuz. Acayip simsiyah. Buraya gelmez umarım. Rüzgar o taraftan esiyor, şu taraftan şöyle. Gelir de yağarsa kötü olur. Ama havanın bu tarafı da, şu tarafı, diğer karşı tarafı da, tam onun karşı tarafı da yavaş yavaş güzel bir mavi, böyle tatlı bir mavi olmaya başladı. Tatlı tatlı geliyor maviler. Şöyle parlıyor ekran. Ha. Görüyorsunuz şuradan. Tatlı tatlı geliyor yani, şuralardan tatlı tatlı geliyor maviler. Bakalım inşallah şey olur, güzel güzel. İşimizi gücümüzü yaparız. Yağmurlardan sıkıldık. Böyle de düşüncem var yani. Bilmiyorum sizin önerileriniz, tavsiyeleriniz ne olur arkadaşlar. Siz de önerilerinizi, tavsiyelerinizi yorumlara yazarsanız biz de bir fikir edinmiş oluruz. Akıl akıldan üstündür diyorlar. Soğuk ya. Ay. Akıl akıldan üstündür yani. Bu abilerimiz bu saatlerde başlıyorlar. Sahili temizlemeye başlıyorlar arkadaşlar. Sahilde traktörler, mraktörler şu ileride var. Buradan görünmüyor. Yani çıplak gözle görülüyor da kamerada görünmez yani. Traktörlerle falan çöpleri falan topluyorlar. Şey yapıyorlar. Bakalım inşallah iyi olacak ya bugün yani. Olur diye düşünüyoruz. Umudumuz o yönde. Umut can çık şey çıkmadan adı neydi? Çıkmadık candan umut kesilmez diyorlar ya. Bizde de öyle arkadaşlar yani. Nefes aldığın sürece umut vardır diyoruz.
İşimizi gücümüzü yapmaya devam ediyoruz. İnternetim yok. Sadece WhatsApp bazen, o da WhatsApp'ı açarsam mesajlar geliyor. İnternet yüklemiştim ama internet hala gelmedi. O yüzden hiçbir şeye ulaşamıyorum. Hiçbir yere giremiyorum yani, çıkamıyorum. Yükledim, gelmedi. Ne zaman gelecek onu da bilmiyoruz. Buralarında işte bu internette böyle sıkıntıları var. Bekliyorum artık, internetim gelirse birileriyle hani yazan mazan varsa cevap veririz zaten. Konuşuruz, sohbet ederiz. Yoksa da gelmezse de artık bekleyeceğiz gelene kadar. Yani akşam mı gelir, bir saat sonra mı gelir, yarın mı gelir bilmiyorum herhalde. En geç yarın gelir artık. Bazen hemen geliyor, bazen böyle bir gün falan sürüyor yani. Neyse, ben biraz daha işimize yoğunlaşalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gene yağmur yağdı. Biz toplandık, kaçtık. Yağmur şimdi durdu. Gene geldik. Her gün böyleyiz yani. Böyle takılıyoruz her gün. Yağmur, çamur derken böyle böyle. Yani gitmek istememin sebebi aslında bu yani. Görüyorsunuz durmadan yağmur ve soğuk. Bakın herkes topladı malzemelerini. Gitti yani. Şimdi tekrar açıyorlar. Gitti derken hani yağmurdan kaçtı. Şimdi tekrar insanlar açıyor işte. Ve soğuk. Yani öyle kardeşim. Biz soğuktan kaçtık Brezilya sıcak diye. Brezilya'da soğuk yani. Şimdi Türkiye'ye yaz geldi, bize kış geldi. Brezilya'ya kış geldi yani. Türkiye'de öğlen oluyor, Brezilya'da sabah oluyor. Hep ters. Bu abimiz de karşıda açıyor. Kızlar falan geliyor. Burada antrenman yapıyorlar. Boks antrenmanı falan yapıyorlar sahilde. Şurada açıyor şimdi abimiz. Yağmur durdu. O da yeni. Zaten bu saatlerde geliyor normalde de. Yağmurdan önce gelmişti. Tam açacakken yağmur başladı. Sonra durdu abimiz haklı olarak. O da bizle birlikte saklandı. Şimdi tekrar açıyor. Biraz sonra kızlar gelir. Bir 4-5 tane kız var. Geliyorlar burada boks antrenmanı yapıyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar. Burada takılıyorlar böyle. Geldikleri zaman eğer yağmur çamur olmazsa yine tabii ki. Geldikleri zaman açıp gösteririm size de. Copacabana meşhur Copacabana plajı. Sıcaklarda ne güzeldi ya. Cıvıl cıvıl böyle. Hem sıcak hem güzel. Kalabalık. Her şey iyi. Hava güzel. Güneş, işler iyi. Daha ne olsundu babam. Ama şimdi öyle değil maalesef. Yağmurlarla, çamurlara baş başa kaldık. Şöyle bir Copacabana plajında bir tur atayım dedim.
Açıkça söylemek gerekirse tur atayım değil, ihtiyaç gidereyim kısacası. Şimdi diyenler olur, aa öyle mi yapıyorsunuz? Herkes yapıyor. Valla kızlar bile yapıyorlar yani, söyleyeyim. Hiç şey yapmayın. Ay, arkadaşa bıraktım. Acayip rüzgar var, acayip soğuk var ya. Yani üşüdüm, acayip üşüdüm hem de. Ama yapacak bir şey yok. Emek olmadan yemek olmuyor. Üşüdük. Bak dedim, söylemiştim ya, kızlar geliyorlar, şey yapıyorlar diye. Ha, bunlar da buradalar işte. Antrenman yapıyorlar. Burada şöyle kızlarımız antrenman yapıyor. Şu kara kız diyeyim artık, boks yapıyordu dün. Ay, biz de geldik, bekliyoruz artık ama yarın gelmeyeceğim, şeye gideceğim yarın abi. Şehir merkezini deneyeceğim gündüz. Gündüz şehir merkezini deneyeceğim. Belki gündüz şehir merkezinde daha şey olabilir yani, daha güzel olabilir. Bakalım artık. Yağmur durdu, kurudu etraf. Her yer kurudu ama rüzgar var, soğuk var kardeşim. Bunlar da tur satıyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar şu turları. Kardeşlerimiz de turları satıyorlar şöyle. Şeyine göre değişiyor yani. Yaptığınız favela tur bilmiyorum kaç para, öbür tur bilmiyorum kaç para falan diye değişiyor. Kız bilekliğe bakıyor da gel al, bakmayla olmaz yani. Bunlar da abi ablalarımız geçiyorlar önümüzden. Görüyorsunuz. Böyle yapıyorlar şey sporlarını. Oy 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 yoldaşlar. Vallahi tir tir titriyorum yoldaş. Yoldaşlar. Gideceğim yani, sigaramı içeyim gideceğim. Şimdi kahveci geldi, bir kahve içtim. Sigaram da bitti zaten. Eve gideceğim yani artık. Çünkü harbiden felaket bir soğuk var. Rüzgar esiyor hele daha. Hola.
Hola, ¿cómo estás?
Boa noite.
Ah, mirá cómo la tortuguita. Mirá con la tortuguita.
Tienes prova, no tem problema.
¿Cuánto salen?
Todos. Uma 15, dos por 25.
2 por 25.
Sí. ¿Tienes prova?
Ahora estábamos mirando y ahora vuelvo igual.
Eu bora agora.
2 por 25.
Eu bora casa agora.
<laughs> No, pues voy hasta allá. Recién vengo. Estoy ahí, vuelvo enseguida. Está buenísima, sí, está muy buena. Muy linda, gracias. El corazón con el nácar también. Gracias.
Şimdi Diyor dönüşte alacağız diyor da dedim ben eve gidiyorum. Harbiden dönüşte alacaklarını bilsem beklerim de. Yani her zaman böyle dönüşte alacağım. Yarın burada mısın? Gibi şeyler. Çöpümüzü yere atmıyoruz bakın sigaramız. Burada çöpümüz var görüyorsunuz. Oraya atıyoruz. Her zaman böyle şeyler yani. Dönüşte alırım. Yarın geleceğim. Falan gibi şeyler. Onun için hiç beklemeye gerek yok. Gideyim evde bir iki bileklik yaparım. Isınayım biraz. Yani bayağı bir soğuk oldu hava. Dediğim gibi üşüdüm, donuyorum yani şu anda. Titriyorum. Pantolon yok gene, şort var altımızda. Zaten ben geçen sene kışında yani herhalde 2 sefer veya 3 sefer eşofman giymişimdir. Daha da fazla giymedim. 2 veya 3 sefer giymişimdir yani. Bu sene de böyle geçer. Ne ayakkabı, ne eşofman, ne pantolon öyle. Allah'a emanet yaşıyorum desem yeridir yani herhalde. Orada da canlı müzik yapıyorlar. Biraz önce zabıtalar geldi, bir kaçtık. Aniden bir baskın yaptılar ya, şurada ileride şapka mapka satan birisi var. Onun şeylerini aldılar. Malzemelerini aldılar. Bilekle bir şey demedikleri için ben de yandaki şu oyuncak satıyor kardeşimiz. Hemen onların malzemelerini aldım, yardım ettim onlara. Şu şeye falan gittik. Sahile gidiyorlar zaten. Oraya gittim ben de. Onlarla birlikte. Bilekliğe geldim sonra tekrar. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir 5 dakika daha durayım, olmazsa şuradan bir kalabalık geliyor. Bu arada ben bir şey soracağım. Konuşamıyorum. Böyle soğuklarda benim dilim uyuşuyor yani dilim. Aramızda doktor böyle doktora yapan, doktorluk okuyan falan varsa sebebini açıklayabilir mi arkadaşlar? Yani üşüyorum ya, bak konuşamıyorum. Yani soğuktan konuşamıyorum şu anda. Öyle söyleyeyim. Dilim uyuşuyor. Bunun sebebini bilen var mı arkadaşlar? Yardımcı olun, bana bir yardımcı olun ya. Yani bir şeyler söyleyin. Bir hareket oldu şu anda. Ben de bir 5-10 dakika daha bekleyeyim bu harekette. Belki bir kısmet çıkar. Bunun için de bana bir şeyler söylerseniz mutlu olurum yani.